yirmi yedi Nisan haftanın en yüksek katsayılı günü olup Merkür artı yedi katsayısında olacaktır. Merkür Natal Mars'ı bilhassa Aslan, Başak, Kova, Balık olanları son derece olumlu etkileyebilir. yirmi beş ve bilhassa yirmi yedi Nisan'da Natal Mars'ı Kova olan Elon Musk Merkür'den alacağı olumlu etki ile iletişim ve uzayla ilgili yapacağı olası çalışmalarla dünyanın gündemine oturabilir. Ukrayna Başkanı Zelenski Natal Mars'ı İkizler olan Amerika'dan Merkür bazında son derece olumlu etkiler alabilir. Hatta Amerika'ya bile gidebilir. yirmi yedi Nisan'da Irak ile Terazi Burcu Suriye'de sosyal ve siyasi konularda dalgalanmalar, terör faaliyetleri ve saldırıları olabilir. yirmi yedi Nisan'da Boğa Burcu İsrail Plüton bazında Filistin ve Türkiye'den olumsuz etkiler alması olasıdır. otuz Nisan'daki güneş tutulması eksi bir katsayısında olup Natal Güneş ve Mars'ı Boğa, Yengeç, Aslan, Başak, Akrep, Oğlak, Kova, Balık olanları olumsuz etkileyebilir. bir Mayıs'ta hem deprem hem de olumsuz hava koşulları olabilir. bir Mayıs Pazar günü haftanın en düşük katsayılı günüdür.